Yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet.
Evet. Selamlar arkadaşlar hepinize. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda saat on buçuk oldu. Badesi uyandı ama henüz kahvaltısını yapmadı. Hanımefendinin keyfini bekliyorum. Hemen ayıldığı gibi kahvaltı yapmıyor. Biraz geç kahvaltı yapıyor. Ben de o kahvaltısını yapmadan önce şu mutfağı bir toparladım. Çaydanlığımı sürttüm, aygazımı sildim, tezgahımı çamaşır suyuyla cifle topladım, bulaşık makinemi çalıştırdım. <coughs> Pardon. Ee, şöyle bir keyif yapıyorum beş on dakikacık kahve keyfi. Mutfak balkonunun şeyini de açtım, kapısını. Öyle arkadaşlar, hava bir açıyor bir kapıyor. Yine aynı ama yarından sonra büyük bir ihtimalle açacakmış. Çok yağmurlar yağdı. Olsun, bereket diyelim, geçelim bakalım. Sizler nasılsınız, neler yaptınız bakalım görüşmeyeli. Bu arada yeni destek olan arkadaşlara çok ama çok teşekkür ederim. Dün çok mutlu ettiler beni. Yani harika bir gündü benim için. Çok teşekkür ederim. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Çok mutlu oldum. Öyle arkadaşlar, şimdi dürülecek, katlanacak çamaşırlarım var. Onları halledeceğim. Makineye bir posta çamaşır attım. E, asabildiklerimi böyle yağmur almayan yerlere astım bahçeye. Öyle arkadaşlar, bizde durumlar böyle. Artık günün ilerleyen saatlerinde bizi neler bekliyor ben de bilmiyorum. Ee, yine temizlik, rutin işler arkadaşlar. Ee, bugün yemek işim de var. Yine ne yapacağım fikir verirseniz çok ama çok sevinirim. Neyse bakalım, şu kahvemi içeyim. Ondan sonra artık bir yerlerde görüşürüz.
Ay, ben erken kahvaltı edince yeriz şimdi bir şey.
Ben abamın büyük ağacını istiyorum.
Sevgi.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Ee, bugün biraz kısa vlog olabilir arkadaşlar. Çünkü anneme gittim geldim. Badesu'nun da uyku saati geldi. Onu uyutacağım. Artık e, akşama yakın, yani Akın'ın gelmesine yakın yemekleri yapacağım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.